Arkadaşlar bugün Dila Kent videoları izleyeceğiz. Birkaç kişiniz kapandı diyor da ben V P N kullanıyorum. V P N'siz kapanmıyor. Şuraya Dila yazın. Kent bak arkadaşlar, aslında Cenket YouTube'a geri geldi bakın. Altı. On ne oldu lan?
Anne. Ne oldu, ne var? Şu cipsin içine bir baksana. Ver bakayım ne varmış. Bak anne bak. Allah Allah, merak ettim kız, dur bakayım. Kız Allah iyiliğini versin, nasıl soktun bunu buraya? Ben sokmadım ki, kendi girdi. Anne.
Ne oldu lan?
Hayır, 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 evet. Aa, kedi şekeri. Ne alaka ya? Hayır, hayır, evet.
<laughs> Çiğ yumurta.
Aa, bu ne be? Çiğ yumurta. Hayır, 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 evet. Aa, ne geliyor? Aa, bakayım şuna. Hmm, bal lezzetli. Hayır, hayır, evet. Bakayım. Aa, pembe pipet. Şimdi sıra karıştırmakta. Karıştır, karıştır. Şimdi tadına bakalım.
Bu.
Yok galiba kusacağım. Hayır, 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 evet. Anne cips yiyeceğim. Hayır sakın yeme onu. Neden anne? İçinde bakteriler vardı ondan. Yo bak hiçbir şey yok. Ver göstereyim sana.
Tamam, şunu koy. Iy.
Ya gördün mü, bir daha yiyeceğim mi cips? Yok ya ben yemem, bebeğim yesin. Anne cips yiyeceğim. Hayır sakın yeme onu. Neden anne? İçinde bakteriler vardı ondan. Yo bak hiçbir şey yok. Ver göstereyim sana. Amca dur ya.
Ne oldu yeğenim, ne yaptın?
Ne yapacaksın? Sigara içiyorsun. Bak ciğerlerine ne oluyor? Gördün mü? İçecek mi bir daha?
Yok içmem de son bir fırtalayayım mı?
Hay Allah'ım, hala bir fırtalayım mı diyor ya. Amca dur ya.
Ne oldu yeğenim, ne yaptın?
Ne yapacaksın? Sigara içiyor ya anne şurada. Nerede bakayım, göremiyorum. Aa buldum, bu mu? Eğlenle al anadan al. Aa maydanoz kaçmış, hem de taze taze, çok severim ben. Afiyet olsun anne. Ya anne şurada.
We'll choose.
Bu benim kardeşim.
We'll choose.
Bu benim kardeşim. Evet bak bu senin abin. Ona abi diyeceksin. Abi.
Abi.
Abi. Abi.
Ne alaka lan bu?
Abi. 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 Kardeş istiyor mu dediklerinde hayır diyecektik be öf. Hazır mısın anne? Hazırım, kütlet. Tamam geliyor. Oh, oh. İyi gidiyoruz anne.
Orada bana.
Relax, relax. Oh, oy. Derin nefes al. En iyisi geliyor. Uh. Aa! Şimdi kendini bana bırak. Ulti açacağım. Hayır sakın yapma. Yaptım bile. Allah kahretsin seni ambulans ara. Hazır mısın anne? Anne ne oldu, ne var? Burada top oynayabilir miyiz?
Bir de bekle.
Oynayabilirsiniz. Oyalama beni. Tamam hadi kanka vur. Oh kafama geldi kızım. Efendim anne. Burada top oynamayın. Of ya sen de karar ver anne. Oynayalım mı oynamayalım mı? Anne Ne? Abla dur ya. Ne oldu ablacığım, neden? Hamileyken bir yanında sigara içemez bak. Gördün mü ne olduğunu? Gördüm gördüm. İçeceğim mi yanında bir daha sigara? Yok ya, hayatta içirmem. De git. Açıl susam açıl.
O ne ya?
Öyle deme, ninen o senin.
Ama niye öyle garip duruyor anne? Ay nine, ödünü kopardın kızın.
Açıl susam.
Bugün tek renk pembe okul alışverişi yapıyorum. İlk olarak pervaneli bir kalem alıyorum. Pembe bir defter, yumuşacık tavşanlı bir kalem ve Barbie stickerları. Bayıldım bunlara. Bir tane de pembe kalemlik alıyorum. Şuna bakın, dinozorlu kalem buldum, hem de pembe. Bir tane resim defteri, bir kalem daha hem de ayakkabılı. Kalem almayı biraz abarttım galiba. Ve son olarak prensesli bir suluk. Şu aldıklarıma bakın, hepsi pembe. Benim alışverişim bitti. O zaman kasaya.
Bugün tek renk pembe.
Ama çekirdek de bakalım.
Ne götürüyorsun okula? Çekirdek. Niye götürüyorsun? Arkadaşlarla çitleriz diye anne. Olmaz, götüremezsin. Aa, ne vuruyorsun ya? Çünkü okulda çekirdek çitlenmez. Yok ya, sen şimdi görürsün.
<laughs>
Hayır, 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 evet.
Evet.
Oo, abi yüzüme çarptı. Bu neymiş, avokado çanta? Hayır, hayır, evet. Oo, karpuzlu kalemlik, bir ısırık alırım. Hayır, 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 evet. Oy, oy, el salıma tara. Hayır, hayır, evet. Oy, bu ne ya? Arabalar mı? Püh. Hayır, hayır, evet. Anam, ya atıp durmayın, her yerime geliyor ya. Aman istemiyorum ben hiçbirini. Hayır. Telefonunuzdan bu şekilde de mesaj atabilirsiniz. Dişlerinizi bu şekilde de fırçalayabilirsiniz. Çayınızı bu şekilde de karıştırabilirsiniz. Tavanızdaki yemeği böyle de çevirebilirsiniz. Bu videoya bu şekilde de like atabilirsiniz. Aa, dislike atmışım be. Telefonunuzdan bu şekilde... Anne dur, arabayı çarpacaksın. Hayır, merak etme, ben ölçüyorum. Nasıl ölçüyorsun ya? İzle.
Aa, anne ben biliyorum. Bak hatta yakalamıyorum.
Bak vurmadım. Nasıl ölçtüm ama?
Helal olsun annem. Park sensörü gibisin valla.
Öyleyimdir. Usta şoförlerden kim kaldı? Anne dur, arabayı çarpacaksın. Hayır, merak etme, ben ölçüyorum.
Bugün iki yüz
Menteur, ce ne sont que des mensonges.
Bugün iki yüz lirayla kırtasiye alışverişi yapmaya gidiyoruz. İlk mağazamız BİM çünkü neden olmasın ki? Bu renkli dosyalardan alıyorum arkadaşlar. Fiyatı yedi buçuk lira. kırk dört buçuk liraya spiral defter alıyorum. Desenlerini çok beğendim. Bakın burada fosforlu kalem buldum. Hem de tanesi beş yirmi beş. Her renkten alırdım ama kısıtlı param var. Şu kalemin tatlına bakın. Resmen aşık oldum. İçinde bir sürü pul var. Hem de kırk beş lira. Sepete atıyorum. Şimdiden alışverişimiz yüz iki lira yirmi beş kuruş tuttu. Neyse devam ediyoruz. Bakın ne buldum. Yapışkanlı not kağıtları.
Bunu üç T L sandım bu.
Bunun fiyatı da on yedi buçuk lira. Burada da çiçek figürlü bir silgi buldum. Bu da yedi buçuk lira. Bir tane daha defter alıyorum. Bu da kırk dokuz buçuk lira. Kalan parama da iki adet not defteri aldım. Ve alışverişimizi tamamladık. Şu aldıklarıma bakın, çok güzel değiller mi? Toplamda iki yüz bir lira tuttu. E bir lira içinde beni kırmazsınız artık.
Kırarım.
Bugün iki
Bak hala yatıyor gebeş kaplumbağası gibi. Kızım okula geç kalacaksın. Kalk hadi. Ne okul anne ya? Ne ara bitti üç aylık tatil? Bitti işte, söylenme, kalk hadi. Hayır ya, ben artık okula gitmeyeceğim. Senin gibi ev hanımı olmak istiyorum. Demek öyle. Ev hanımı olmak istiyorsun ha?
Ben olmak istemiyorum.
Oh, ne oluyor be? Mutfağa niye geldik? Ev hanımı olacaktın ya, önce bulaşıklardan başla.
Ne?
Neyse yok, sonra da çamaşırlara geçersin. Şaka mı yapıyorsun anne ya? Hayır, daha ütüler de duruyor, onları da yaparsın.
Yok ben vazgeçtim anne, yapamayacağım. Okula gidiyorum.
Bak hala yatıyor.
Ama kesin ya.
Hey dostum, bu benim sprey şekerim. Çek bakalım elini.
Psikopat. Psikopatı yaklaşma.
Hey dostum, bu benim göz şekerim, elleme.
Ne lan?
Hey dostum, sen de mi şeker istiyorsun?
Aa şey.
Al sana bunu vereyim, çilek. Al bakalım. Al, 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 al.
Avec la nouvelle.
Anne, sürpriz doğum günü partisi istiyorum. Hayır anneciğim, olmaz. Neden ya? Sürpriz doğum günü yapanlara bak.
Bu yere düştü.
Anam halk yere düştü ya. Bir de şuna bak.
Korktum.
<laughs> Kız korkudan yere düştü be. Bitmedi. Bir de şuna bak.
Spider.
Allah, kartonket tekerlendi ya. Ya şimdi istiyor mu sürpriz doğum günü? İstiyorum tabii ya, niye istemeyeyim? Pinyatan bile hazır. Patlatma şimdi pinyatanı. Anne. Niye kalktın gece gece?
Ben bunu yiyorum.
Karnım acıktı, çikolata yiyeceğim anne.
Gece çikolata mı yenir? Evet yenir bence. Saçma sapan konuşma, yenmez. Oh, ne vuruyorsun be? Bir daha gece çikolata yeme. Yok ya, sen şimdi görürsün.
Sana düdük çaldıracağım. Şimdi de burnunu kapatalım.
Şimdi öttür papi.
<laughs> Hadi bir kez daha ama uzun. Sana düdük çaldır.
Avec.
Hey dostum, bunlar benim kalemlerim. Çek bakalım elini.
Of.
Hey dostum, bunlar benim kaka kalemlerim, kimseye vermem.
Hey dostum, fosforlu kalem mi istiyorsun? Dur ben sana bunu vereyim. Bak ayıcıklı. Al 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 al.
Aa.
Abla dur. Ne oldu ablacığım, neden? Hamileyken öyle şeyler içme.
E tamam da bu süt, hatta bak.
Hmm.
Ya gördün mü ablacığım? Gördüm gördüm. E ben içeyim o zaman değil mi? Tabii ya, iç abla, afiyet bal şeker olsun.
Ama yer var. Şimdi
Dur kızım.
Ne oldu anne?
Benim şarjım daha az.
Hii, olamaz.
Şarj aletini bana ver. Hayır durun, benim şarjım daha az.
Hii.
Olamaz bey. Şarj aletini bana ver.
Hayır, hepiniz yanılıyorsunuz.
Niye kızım? Çünkü benim şarjım bitti. Hadi be. Dur kızım.
Ne oldu anne?
Benim şarjım daha az.
Hii, olamaz.
Şarj aletini bana ver. Hayır dur.